Bölük A saldır. B saldır. C saldır. Bak Anthony, lütfen bu sefer beni düşürme. Aa, şeker küpleriyle bunun arasında dağlar kadar fark var.
Sakin ol.
Aa, sanırım bir sorunumuz var. Hank, hani bu sadece eski bir depoydu. Değilmiş. Senin lanet olası.
Scott, hemen oradan ayrıl.
Son ver. Hemen son ver.
Her şey yolunda. Evde kimse yok gibi. Anthony, beni çatıya çıkar.
Kostümü kaybedecek.
Hayatını kaybedecek.
Tamam, hedef binanın çatısındayım.
Scott, evde biri var.
Orada neler oluyor Sam?
Bu Falcon.
Bir uyarı aldım ama hiçbir şey görmüyorum. Bir saniye.
Son ver Scott. Son ver hemen.
Sorun yok. Beni göremez.
Görebiliyorum.
Beni görüyor. Merhaba. Ben Scott.
Merhaba, ben Scott mı dedi.
Burada ne arıyorsun?
Öncelikle büyük hayranınım.
Teşekkür ederim. Peki kimsin sen?
Adım Ant-Man.
<laughs> Ant-Man mi?
Ne oldu, daha önce duymadın mı? <laughs> Alemde yeniyim de ondan.
Ne istediğini söyleyecek misin?
Bir parça teknoloji gasp etmeyi ummuyordum. Birkaç günlüğüne geri getireceğim. Dünyayı kurtarmak için lazım. <laughs> Bu işleri bilirsin işte.
Evet, hem de çok iyi bilirim. Uyarının kaynağını buldum, getiriyorum.
Bunun için üzgünüm.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Kaynak bir tür küçülme teknolojisine sahip yetişkin bir erkek.
Affedersin. Bunun için özür dilerim.
Yeter bu kadar.
Anthony yardım et.
Seni göremiyorum.
Sırt çantamın içinde.
Affedersin. Ah! Sen iyi birine benziyorsun.
Bak, yüzbaşının bunu öğrenmemesi benim için çok önemli.